Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün Ali Eren'le beraber masa oyunu oynayacağız ve en çok para toplayan kazanır.
Evet arkadaşlar.
Hadi Ali Eren. üç, iki, bir.
Yedi, sıfır.
Hadi at bakalım.
Hadi. on T L.
E Ali Eren topu başlattı bakalım. İnşallah beş kuruş.
elli T L.
elli T L. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hadi ver arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar ben çok ağlamak istiyorum. elli T L, elli T L, elli T L.
Evet arkadaşlar.
Evet Ali Eren zengin oldu.
Hadi hadi yüz, iki yüz T L.
beş kuruş, beş kuruş, beş kuruş.
Evet.
Evet, yeah! beş kuruş kazandı. Al bakalım Suna.
Bu ne ya arkadaşlar ya? beş kuruş bana hiçbir şey gelmez. Çikolata, sakız hiçbir şey falan gelmez arkadaşlar.
Evet, ben de atıyorum.
Ben de sakız geldi. Evet. Bir de ben bir sakız.
Hayır!
Aa, abla sen bana dalga geçmiş.
Of ya, of ya, of ya. Öf ya. İnşallah bir şey kazanamazsın Ali Eren. Hı? Beş kuruş. Al bakalım.
Ben de.
Suna'da sıra. Yes! Ali Eren beş kuruş kazandı.
Ama evet çekiyor.
Hadi hadi arkadaşlar, hadi hadi.
Hadi
Hayır, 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 hayır. Hadi. İnşallah kazanamaz. Bu ne ya? yüz T L gidiyor. yirmi T L.
yirmi T L. yirmi kuruş.
Ya of ya, bir şey kazanamadım. Al bakalım.
İleride.
yirmi beş kuruş.
İleride. Evet arkadaşlar yirmi T L.
Evet.
Alo alo alo.
<coughs> Çok sakin olmam lazım.
Sakin ol canım, niye? Kazanamazsın.
Hayır, ben kazanmak istiyorum. İnşallah bir T L çıkmaz da. Evet. Yes! yüz T L! yüz T L! Arkadaşlar yüz T L! Oley! Ne oldu? Ne oldu? Bir de bana kazanamazsın diyordunuz. Evet arkadaşlar geri kapatalım.
Alen hadi belki de sen kazanırsın. Dur bunu çevir.
Çevir evet. İnşallah kazanamaz. La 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 la.
Kazanamaz. Hiç. Hiçbir şey.
Hiçbir şey! Yes! Aa, Len yirmi T L Ağlama ablacığım, sana şaka yaptık. Al arkadaşlar yirmi T L. Alera çok mutlu. <laughs> Ağlayacaktı, mutlu.
Hadi arkadaşlar iki yüz T L.
Hayır.
Lütfen, lütfen, lütfen benim için.
Sana hiç, senin için hiçbir şey olmaz Suna.
Yeah.
<laughs>
Ya bu ne ya?
Yeah, hiçbir şey.
Bu ne ya?
Evet Suna ver bakalım. Ben de sana şimdi iki yüz T L. Ben o iki yüz T L kazanmak için kendimi parçalamak istiyorum.
yüz T L.
Yeah! Ne? Aa, beş kuruş var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar beş kuruş varmış, ben görmemişim.
Aleyna bakalım. Ben de Aleyna.
Evet arkadaşlar sen de zaten ver bana.
yüz kuruş benim. Aleyna. Bakalım seninkisine bakacağım. Ama burada ne dedi? Hadi Aleyna.
Evet hadi.
Burada ne dedi?
İstediğin kadar yap.
Hadi iki yüz T L çıkmasın hadi.
Hayır senin gitti.
Beş kuruş.
Kuruş.
Aleyna sen ablamdan.
Aa, aa canım. Oo, yetmiş T L kazandım.
Yes arkadaşlar. İnşallah ben de iki yüz T L kazanırım.
Sen bir şey kazandın yok zaten. Allah Allah. La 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 la.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Hayır hayır. Evet evet lütfen. Arkadaşım.
Yeah, hiçbir şey kazanamadım.
Ama yeter arkadaşlar.
La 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 la. Ay geldi. Evet, şimdi bende sıra.
Evet. Hayır, hayır.
Durun durun. Geri gidiyor. Ya of ya.
Hiçbir şey. Evet arkadaşlar hiçbir şey.
Ya.
Ne kadar?
Ki sen kazanamazsın.
Yok.
Çünkü ben hepinizden büyük para almışım. <laughs> Düşürdü.
Ben de.
<laughs> Düşürdü. Alera sana.
Yok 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 yok.
Hayır. Tamam saymıyorum. Tamam Suna bırak. Geçe geçe. Eyvah. Aa! Ya! <laughs> Hiçbir şey kazanamadı. Aa, yanımdaymış. Kazandı. Yo. Ana boşmuş boşmuş. <laughs> Ana, hiç kusura bakma Alera. Yes.
Hadi hadi. Ya.
Hayır. Hayır.
Ama yeter.
<laughs> Yeah. Tamam zaten gitti.
Ben de kazanmadım.
Evet sen attın.
Ha. Ama da kırmızı atıyordum. Hayır.
Hayır. Evet. Yeah!
iki yüz T L! iki yüz T L! Yes! Yes! üç yüz T L oldu. Evet, Aleren sinirden uçacak. Ay. Yes! Yes!
Ama daha büyüğü de var.
Hadi Ali Eren. Ali Eren.
Büyüğü de ben kazanırım.
Artık benim hiç almam gerek yok Ali Eren. Ama hiç kusura bakma.
Hayır.
Hayır, bize de bari çıksın.
Ha?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oh. Evet arkadaşlar, hiç gerek yok. Hayır.
Ama ya.
Yeah. Evet, bir T L Suna. Yeah. Bir şey kazanamadı. Bir şey kazanamadı.
Buraya yirmi T L. Hayır. Hayır. Hayır.
Belki geri gidecek, bekleyin. Belki geri gider.
Gel gel. Hiçbir şey arkadaşlar.
Onu kazansam üç yüz elli T L olacak. Evet. Bunu da bir e, bunu da biraz öne alalım. Şunu şuraya koyalım. Sonuçta çünkü buraya hiçbir şey gelmiyor.
Evet, evet.
Evet. Evet. on T L. on T L. Aleren doksan T L'si oldu ve beş kuruş seksen T L.
Ay Sana ilk çıkmıyor ya.
Hayır. Hadi lütfen.
Aa! Durun, belki de geri gelir.
Hadi ya. Ben yaşasın, yaşasın.
Aa! Çıkmıyor.
Bugün en mutlu günüm benim.
Bu ne arkadaşlar? Boli, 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 boli.
Ya bu para var ya.
Beş kuruş ya.
Al. Al Eren. Oh. Evet. İki tane beş kuruşum oldu ve üç yüz T L'm var. Hayır, inşallah kazanamaz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ha.
Hiçbir.
<laughs>
Ben de.
Evet, Aslı'na hiçbir şey kazanamadı Ali Eren.
Baba.
Hayır, hayır.
Ya.
Hiçbir şey.
Dur.
Yes, ben de ben de. Ali Eren, Ali Eren. Evet. Oho, bakayım.
Gel baba bunu da.
Bunun için çok satılmam lazım. Neyse.
Evet. Evet. Yes! üç yüz elli T L. üç yüz elli T L arkadaşlar. Ah! Oo, mis gibi para kokusu geliyor. üç yüz elli T L para kokusu. Yes! O paraları da verin, kaybedenler paraları alıyorlar. O üç yüz, dört yüz, dört yüz otuz T L. Oo! Arkadaşlar zengin oldum, zengin. Yuhuu! Suna hiç kusura bakma. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.